Bugün yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi bir. Bozkurt'ta on altıncı gün hummalı çalışma devam ediyor. Askerlerimiz sağ olsun, komandolar aynen devam ediyor. Şuranın al burada hatırladım. Burada da nalbur vardı, onun binasını yıkmışlar. Arada eski fırın vardı, o bina yıkılmış. Bura Merkez Kıraathanesi. Burada da bakkallar, lokanta falan vardı. Şurada lokanta vardı, yanında çiğ köfteci vardı, yanında manav vardı. Hepsi yıkılmış. Sadece Vestel'in binası kalmış. Onu yıkacaklar mı bilmiyorum. Evet, buradaki binaların çoğu gitmiş.
Burada ne vardı hatırlayamıyorum. Bim mi vardı burada eskiden?
Bisiklet binecek yol da kalmadı be.
Selamünaleyküm.
Ne güzel bisiklet binecek yol da kalmadı.
Aynen abi.
Vallahi.
Ya bu topladıkları bisikletleri nereye götürdüler acaba ya? Apartmanlarda ben ikinci, üçüncü gün bisiklet gördüm. Dördüncü gün hiçbiri yok ortada.
Şeyde çok bisiklet var. Ee, yeni hastanede işte parçaları var ya bizim bina.
A yüz bir.
Natas'ın yaptığı büyük bina. Yeni hastane önünde.
Ha.
Ada bir yandan bisiklet olur direkt dibi.
Ha, oraya bakayım ben.
Dolu bisiklet.
O
Belediye veriyor.
belediyenin şeyine yaz abi. Orada WhatsApp hattı var. Atölye kur, kurulumunu ben yapıyorum zaten.
Bu elektrik abi elektrik bisikletten olacak.
Kurulumunu ben yapıyorum. Ha?
Elektrik bisiklet bizim yeğeni. Uşak ağlıyor her gün.
Abi ne bileyim ben, bakana söyle yani. Ben bir şey diyemem ki.
<laughs> Bakana yukarı yazdık ama yok.
Onu sen şu gitti diye yazacaksın. Onun bedelini verecek herhalde devlet.
Yazdık bakalım.
Sen yazacaksın, verecek herhalde. Bir şey diyemiyorum. Dükkanın oraya bir gideyim bakayım ne var ne yok. Belki çamurdan bir şeyler çıkmıştır. Buradan geçiş var mı senin arkadan? İniş var mı aşağıya?
Şuradan da rahat yandan.
Ha tamam. Bu tarafa daha gitmeyeyim. Şu an eski Arçelik'in içinden geçiyoruz. Karşımızda da Bim Market vardı burada. Şu da ilçe emniyet amirliği. Tabii elimde çuvalla geldim. Belki dedim bir iki parça çamurun içinden bulurum ama ihtiyacım olan parçaları hiç de sanmıyorum. Bir de şeye geldim. KOSGEB'e geldim. KOSGEB kredi verecekmiş. Bugüne kadar hiçbir faydası olmadı bana ama dur bakalım.
Ulan ezecekti bizi be. Ah be dayı. Gitti pantolon. Hanım bizi kesecek. Sanırım kesintisiz bir video olacak. Evet, bu binalar. Ya şu bina daha üç ay oldu biteli ya. Millet daha yeni oturuyor. üç ay mı altı ay mı? Şuradan bakayım. Bazen şunun içinden bisiklet falan çıkıyor. Burayı talan etmişler ama bir şey çıkmamış. Tabii önce insanların naaşlarını arıyorlar. Bu haftadan sonra daha fazla işim olacak. Sanırım bu Bozkurt'a son gelişim olabilir. Aynen duruyor dükkan, bir yere gitti yok. Aynen. Çünkü temizleme gereği duymuyorlar artık. Ee, yıkacakları için. Baksana abi. Bunlar çıkma olduğu için almıyorum. Boş boşuna hamallık yapmıyorum. Sıfır olsa alacağım da. Yani şunun altında sıfır parçalar var. Ama tabii dozer falan girmediği için ne var ne yok bilemiyorum. Aynen böyle bırakacağız. Ha. Televizyonumun hali parçalanmış. O adamın dediği yere gideceğim. Bir de şuradan çekim yapıp bitireceğim.
Sağ olasın abi.
Nasılsın, iyisin? Ya diyemeyeceğim nasılsın, iyi misin de işte.
İyiyiz canı. Canımız yerinde ya.
Ha, yani senin sağlığını görünce nasılsın iyisin? Ben Türkiye Kamyoncular ve Tırcılar Derneği Genel Başkanı.
Evet abi.
Şöyle kartımı vereyim sana.
Evet abi, sağ olasın.
Dar günün, kötü günün insanlarıyız, dostuyuz biz.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Bir telefon kadar da sana yakınım. Genel merkezimiz İstanbul. Ama Türkiye'de kırk tane yakın şubemiz var.
Eyvallah abi, sağ olasın.
İnsan olarak geldim. Bırak derneği bir kenara koy.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
Gücümüzün yettiği kadar.